Pazar erikleri oldu. Maşallah sırma gibi. Çok tatlılar. Kirazları kesip erik dikecek. Yani kiraz hastalık oluyor, olmuyor. Küçücük bir ağaç ama erikleri bir köye yetiyor. Burada nane nane hindiler yemiş de yeniden büyüyor. Bak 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 çok tatlılar. Bu da olmamış bu dal. Şu da buna dayak dikmeli. Çok olmuş, kırılacak. Maşallah maşallah. Burada da var, bu dal da zayıf. Burada bir tane de ceviz olmuş. Ceviz. Küçük ağaç, minik ağaç. Bunda da üzümlerimiz var ama daha minnacık. İşte şu. Üzümler daha yeni oluşuyor. Bu da yaprak üzüm. Yaprak için yolup yolup salamur yapıyorum.